Herkese merhabalar, nasılsınız? Bugün sizlerle yeniden birlikteyim yeni bir videoyla. Bugün ne yapacağız? Coin kazandıran projelerden bahsedeceğim sizlere. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Burada anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki de bunu söylemek zorunda olduğum için söylüyorum. Aynı zamanda gerçekten de bir vebalin altına girmek istemiyorum. Bu projelerin hepsinde benim yatırımım mevcut ve kişisel olarak deneyimlerimden bahsedeceğim. Gerçekten kazandırıyor mu, kazandırmıyor mu, ne olursa kazandırır. Birazcık bunlardan bahsedeceğim sizlere. Videoya başlamadan önce eğer gerçekten de beğenip, takip edip de yorum atarsanız çok sevinirim. Sebebi şu, kesinlikle burada amacım YouTuber olmak değil. Daha fazla kişiye bu videoları izlettirip daha fazla kişiye ulaşmak ve bu sayede de yatırımcıların bilinçlenmesini sağlamak. Yoksa ben ciddi anlamda bir gelir sağlıyorum bu projelerden. Özellikle de bir proje var ki gerçekten de günlük çok ciddi kazançlar sağlıyor bana. Ama şöyle bir şey var. Bildiğiniz gibi burası kripto dünyası ve kripto dünyası olduğu için de bütün yatırımlar risklidir. O yüzden de yatırım yapmadan önce risklerinizi kendiniz belirlemelisiniz. Ve buna göre yatırım yapmalısınız. Yani ya işte arkadaş milyon dolarlar kazandı, ben de kazanayım, gideyim evimi arabamı satayım da oyuna gireyim değil de birazcık daha şey düşünerek, gerçekçi düşünerek veya şöyle düşünebilirsiniz. Birazcık daha <clears throat> riske atabileceğiniz varlıklarınızı, maddi durumunuzu yöneterek buralara yatırım yapmanızı yapabilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ederim gibi bir cümle kullanacaktım az kalsın, özür diliyorum sizlerden. Şimdi şöyle bir durum var. Başlamadan önce burada ben birçok arkadaşımı görüyorum. Dışarı çıkıyorlar, yemek yiyorlar <clears throat> bir restoranda veya ne bileyim bahis oynuyorlar vesaire. Bunların yerine buralara yatırım yaparak hem keyifli vakit geçirebilir hem de bir kazanç elde edebilirsiniz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. 5 tane benim size tanıtacağım oyun var. Ve bu 5 tane oyunun muhtemelen birkaçını sizler tanıyorsunuz, videolardan görmüşsünüz ama diğerlerini belki görmemişsinizdir. Ben sizlere dediğim gibi deneyimlerimden bahsedeceğim. Öncelikle Pizza Game var. Avalanche ağında olan bir oyun bu. <clears throat> Burada soda, pizza ve pepperoni adında 3 tane token'ı mevcut. İşte difriz alıyorsunuz. Bu difrizle şeyi donduruyorsunuz. Tokenlarınızı donduruyorsunuz. Yani daha doğrusu bu aslında kilitli token mantığı. İşte burada çeşitli yükseltmeler alabiliyorsunuz. Ama bunların hepsi tükendi. Alabiliyordunuz, özür dilerim. Ve bu yükseltmeler sayesinde booster kazanıyorsunuz. Şöyle baktığımızda token'ın fiyatları işte soda 23 cent, pizza 0.0007 dolar, pepperoni ise 0.17 centte işlem görüyor şu anda. Ben buraya yaklaşık bir 5 AVAX'lık yatırım yapmıştım. Fiyatlar çok ciddi anlamda düştü. İlk yatırımcılarımdan. Bu arada göstereceğim bütün projelerin ilk başından beri yatırım yaptım. Yatırım yaptığımdan bugüne kadar kârda mıyım, zararda mıyım hepsinden bahsedeceğim sizlere. Maalesef çok ciddi bir zarardayım ama ben ümitliyim. Belki insanlar severler, oynarlar veya oyun daha da geliştirilir. NFT'leri daha da değerli olur. Bu yüzden de hala bu oyunu oynamaktayım. Bu arada bu ana hesabım değil. Ana hesabım olmadığı için de sizlere gösteremiyorum ne olduğunu. Neden ana hesabım değil biliyorsunuz. İnternetteyiz sonuçta. Ne olur ne olmaz. İkinci projemiz Chink projemiz. Ben bunu arkadaşlarıma ilk anlattığımda <clears throat> şey dediler bana. Bizde de vardı ya bir tane çiftlik banka. <laughs> Evet, çiftlik bank gibi mi? Hiç alakası yok. Burada durum biraz daha farklı. Şimdi burada da 3 farklı token var. Egg token, Feed token ve Fart token diye. Bunlar nasıl çıkıyor? Bu arada bütün bu, özür diliyorum hemen araya giriyorum. Bütün bu şeyleri, oyunların hepsini inceleme videolarını da çekeceğim uzun uzun. Şimdi öncelikle Chink'te tavuklarımız var. Tavukları besliyorsunuz. Tavuklar kilo alıyorlar. Kilo aldıkça da sizlere yumurta veriyorlar. Nasıl peki besliyorsunuz? Feed'le besliyorsunuz. Yumurta da değeri şu anda yaklaşık gördüğünüz gibi 0.18 dolar. Çok çok ciddi düştü. Yanlış hatırlamıyorsam iki haneliydi. Yani 15 dolar, 10 dolar gibi bir şeydi. Oralardan buralara kadar düştü. Neden yanlış hatırlamıyorsam dedim. Çünkü ben burada tavuktan sonra yatırım yaptım. Nasıl tavuktan sonra onu da anlatacağım şimdi. Burada 3 farklı NFT türü var. Bir tanesi tavuk dediğim gibi, bir tanesi farmland bildiğiniz tarla. Detaylarına çok girmeyeceğim. Dediğim gibi ileride gireriz. Bir de horoz var. Bende tarla ve horoz mevcut.
Tarlada para kazanabilmeniz için, bu arada tarla bize şey veriyor, feed token veriyor. Fakat bunu kazanabilmeniz için yumurta ve AVAX çiftini LP yapıp oraya koymanız lazım ve çok cüzi bir miktarda veriyor. Rooster ise horoz. Horozumuz ise bize işte fert veriyor ve bu da sizin horozunuzun kilogramına bağlı olarak değişiyor ve horozunuzu şişmanlatıp daha fazla kazanç elde edebiliyorsunuz. Şimdi burada bir avantaj var, bir de dezavantaj var. Şöyle ki, evet token fiyatları çok düştü ama burada şeylerin fiyatları hala çok çok yüksek. Floor fiyatları 36 AVAX'tan başlıyor bir tavuğun satışı. İşte bir horozun satışı 7 AVAX'tan başlıyor. Bir tarlanın satışı ise 4.2 AVAX'la işlem görüyor. Şöyle söyleyeyim sizlere, ben yaklaşık 1,5-3 toplamda 6 AVAX'la oyuna girdim. 6 AVAX'la girdikten sonra 2 horoz, 2 tane de tarla aldım. Tabii bunların şeyleri farklı, yani unique'leri farklı. Mesela bende Rare var, horoz, bir de Common var. Tarlada ise ikisi de Humble tarlam mevcut. Fakat tarlada şöyle bir durum var. Siz tarlaya yatırım yaptıkça tarlanızı büyütebiliyorsunuz. Big'e işte vasıta hatta Infinity'ye <laughs> ulaştırabiliyorsunuz. Söyleyemiyorum bu arada. Peki kazanç ne kadar? Şöyle söyleyeyim sizlere, 6 AVAX'lık yatırımım, NFT'lerim evet değerlendi ama maalesef ki horozlarım günlük bana ortalama yaklaşık 2 sent 3 sent kazandırıyor. <laughs> Bazen yani evet tabii ki de ben buna biraz yatırım yaparsam, horozlarımı büyütürsem ne olur? Gerçekten de bir kazanç elde ederim. Ama şu anda token fiyatları aşırı düşük. Yani ROI'niz, ROI dediğimiz şey nedir? Geri kazancınız, yani amorti edebilmesi bayağı uzun sürebilir. Hele ki AVAX fiyatı artar, NFT fiyatları artar ama token fiyatları burada kalırsa sizi biraz zorlar. Ama token fiyatlarının yükseleceğini düşünürseniz burada belki bir yatırım yapılabilir. Gelelim Crabada'ya, meşhur Crabada. Aslında bunun üzerine söyleyeceğim çok bir şey yok. Neden? Çünkü zaten bir sürü video var Crabada ile ilgili, nasıl oynanıyor, neler yapılıyor vesaire. Ben Crabada'dan ilk zamanlar çok çok ciddi paralar kazandım. Shiba Inu'suyla Crabada token almıştım. Bana 3 tane Crabada vermişti ve onlar çok ciddi paralar kazandırmıştı. Fakat şu anda token fiyatı çok düştü. Şöyle bir İçeriye girelim. Oyun içerisine. Token fiyatları dediğim gibi çok düştü. Evet, bir subnet'e girdikleri için maalesef şu an tamam. Detaylı bir gösterim yapamıyorum. Gördüğünüz gibi subnet'e giriş istiyor benden. Ama dediğim gibi hani eğer ki düşünürseniz bu da güzel bir oyun. Yatırım yapmayı düşünürseniz güzel bir oyun. Çünkü çok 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 ciddi düştü fiyatları ve şey düşünebilirsiniz. Evet, buralardan girilebilir veya buralardan da girilmez, hala benim için pahalı da diyebilirsiniz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün yatırım yapsanız yaklaşık bir 4-5 ayda belki paranızı çıkartabilirsiniz. Eğer Crabada token'ı veya TUS token'ı aynı fiyat düzeyinde kalırsa. Bu arada seçtiğiniz Crabada yengeç de burada çok çok önemli. Evet, DeFi Kingdoms. Şimdi bu hem Harmony One hem de Avalanche ekosistemi üzerinde oynanan bir oyun. Şuradan şeyi değiştirebiliyorsunuz. Özür dilerim. Çok özür diliyorum. Açamamışım siteyi. Problem değil. Evet. Ben bunu Harmony'de oynadığım için sanırım Avalanche'da var diye hatırlıyorum ama hiç problem değil. DeFi Kingdoms güzel bir oyun. Birazcık da eğlenceli. Şöyle bir Avalanche'a bağlanmak isteyeyim. Bakalım bağlayacak mı? Evet. Güzel bir oyun, tatlı bir oyun. Ama şöyle bir şey var. Bu oyunu oynamak için birazcık bol vaktinizin olması lazım. Ne demek bu? Şimdi standart bir idle oyunu gibi değil. Standart bir battle oyunu gibi değil. Birazcık daha farklı. Aslında çok çok hakim değilim oyuna. Bunu zaten aslında anlatırken de bir zorluk yaşıyorum. Neden hakim değilim ondan da bahsedeyim. Çünkü ben bu oyuna salt NFT ve token yatırımı yaptım. Oyunu çok oynamıyorum. Çok az böyle bundan aylar öncesinde bir oyuna girmiştim. Birkaç deneyimim olmuştu. Birazcık araştırdım. Nasıl oynanıyor, nasıl ediliyor baktım. Fakat şöyle bir durum var. Oyunda ben ciddi bir kar elde edebileceğimi düşünmedim. Çünkü token'ı da çok düştü. Ve şöyle bir şey var. Aslında oyuna giren oyuncu sayısı çok fazla ve bot kullanıyorlar. Muhtemelen çok yanlış bilgi vermek istemiyorum gerçekten de. Ama böyle bir oyun mevcut ve bu oyundan da güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Onu biliyorum. Şimdi gelelim son oyunumuza, Avaxtars'a. Avaxtars benim severek oynadığım bir oyun. Aslında çok oyun gibi değil. Çok böyle birazcık market işi yapıyorum. O yüzden hoşuma gidiyor zaten. Şimdi Avaxtars diğerlerinden farklı benim için. Sebebi ise şu.
Ben Avaxtars NFT'lerini bir AVAX'a mintladım ve hala bir AVAX'ın altında değil floor'u. Yani bir AVAX'a mintladığınız hiçbir NFT'yi şu anda zararlı değilsiniz AVAX bazında. Tabii AVAX'ın fiyatı düştüğü için o ayrı bir mevzu ama ben olaya bir AVAX eşittir bir AVAX olarak bakıyorum. O yüzden de bu oyunu seviyorum. İkincisi şöyle bir şey var. Oyun diğerlerinden farklı olarak dezenflasyonist bir yapısı var. Bakın Crabada'da da dezenflasyonist bir yapı var. Chink'te de var. Pizza Game'de de var. Hatta DeFi Kingdoms'ta bile var. Ama onlardaki dezenflasyonist yapıyı koruyabilmek için oralarda yatırım yapmanız gerekiyor. Nasıl yani? Mesela siz bir Crabada'da yeni bir yengeç oluşturacaksınız. Bu yeni yengeç oluşturmanız için tuz yakmanız gerekiyor. İşte ne bileyim Chink'te farmınızı büyüteceksiniz. İşte token yakmanız gerekiyor ve farmınızı büyütüyorsunuz. Fakat AVAXstars'ta direkt NFT'yi yakıyorsunuz ve NFT'yi yakarken sadece NFT'yi değil tokenlarını da yakıyorsunuz. Aynı zamanda oyunun geri buyback mekanizması da var. İşte birkaç da etkinliklerle vesaire. Aynı zamanda oyunda interaktif bir savaş gelecek yakın zamanda. Ben her zaman beklenti satın alırım. Bu sayede çok ciddi kazançlar elde ettim. Yani ben 1000x yapmış, 100.000x yapmış bir token'ı gidip alıp da bir de üzerine işte 10x yapacağını düşünenlerden değilim. Yani gidip Shiba'ya, Doge'a vesaire yatırım yapmam. Daha doğrusu yaparım. Birçok token'a yatırım yaparım. Ama onlara işte böyle birazcık daha gerçek getiriyi elde ettirebileceğini düşündüğüm işte Bitcoin'dir, Ethereum'dur, Avax'tır. Bu tür şeylere yatırım yaparım. Veya buralara bugün dışarıda dediğim gibi yemek yiyeceğiniz bir paraya yatırımlar yaparım. 1,5 seneden beri bu oyun var. Ya bir sene 2 ay gibi bir süre, 3 ay da olabilir. Ve ilk günlerde bir yatırım yapmıştım. O dönemlerde bir AVAX yaklaşık 30 dolardı. Ve Gen 1 mintlamak bir AVAX'la düşük bir AVAX'la başlıyordu. 0.5 AVAX gibi bir şeydi. Sonra 1 AVAX, 1.5 AVAX diye yükseliyordu böyle. Ben de gittim yatırımımı yaptım. Ve o günden bugüne kadar hiç pişman olmadım. Yeni girenler pişman olmuştur. Bunun en büyük sebebi küresel çaptaki coin marketi durumu. Yani bunun Avaxtars özelinde bir şey söyleyemem. Ama genel olarak dediğim gibi coinlerde bir düşüş var. Bu yüzden de işte sonradan girdim vesaire, battım bittim diyenler olabilir. Ama Avaxtars'ta şöyle bir özel bir durum var. Ben hala bir ay önce, 2 ay önce AVAX'ın işte 50 dolar, 60 dolar olduğu dönemlerde Buraya yatırım yapıp zararlı çıkartamayan insan neredeyse görmedim. Oyunu disiplinle oynarsanız çok ciddi kazançlar elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Şahsi fikrim. Şimdi şöyle de bir şeyle bahsedeceğim. 3 tane token'ı var. İşte NXT, DGC ve AVXT diye. Aynı zamanda dışarıdan da bir token geliyor bu oyuna. MNDL, Mandala token. Bu token'la da hızlandırmalar yapabiliyorsunuz. Detayları zaten 2 veya 3 tane video. Şimdi 3. videoyu da çektim de hangisi daha erken gelir, bu video mu 3. video mu bilmiyorum. O yüzden böyle söylüyorum. Detayları o diğer videolarımdan görebilirsiniz. Diğer oyunlar için de bu videoları çekeceğim. Avaxtars'a <clears throat> biraz daha değinmek istiyorum. Bunun en büyük sebeplerinden biri. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Benim Avaxtars'a yaptığım yatırım, emin olun Crabada yaptığım yatırımın 5'te biri, 6'da biri falan. Crabada sağ olsun şu an beni süründürüyor. Eğer <laughs> Crabada yetkilileri beni dinliyorsa lütfen bir çözüm bulun bizlere. Pizza Game'e de ciddi bir yatırımım var. Ama nedense Avaxtars beni daha çok mutlu ediyor. O yüzden de sizlere daha çok anlatmak istiyorum. Şöyle bir durum var dediğim gibi Avaxtars'ın. <clears throat> Oyunu oynadıkça eğer keyif alırsanız sürekli bir bağımlılık yapıyor sizde. Aynı zamanda yine dediğim gibi güzel kazanç elde ediyorsunuz. Peki ne kadar kazanıyorsunuz? Şöyle söyleyeyim, benim bundan yaklaşık 2 ay önce bir arkadaşım yaklaşık 4000-5000 liralık bir sermaye ile girdi. Arkadaş oyuna girdi. Token fiyatı o dönemden bu döneme, malum market dönemi 5x düştü. Ama şu anda arkadaşım bütün NFT'leri yüksek level olduğu için satsa yaklaşık bir 10.000 liraya satabiliyor. Aynı zamanda günlük kazancı yaklaşık işte her bir hesaptan yaklaşık 1,5 dolar, 1 dolar gibi bir şey. Tabii bu yüksek başarılı olduğunda söylüyorum bunu. Oyunu eğer ki izlerseniz daha rahat anlarsınız. Düşük başarılı olduğu zaman da 30 sent gibi bir para kazanıyor. Kısacası günlük şu anda yaklaşık 20 hesap, 25 hesabı var. Hadi 1 doları ben es geçtim. 1 dolar da yaklaşık 25 dolar ama <coughs> 50 sentte yaklaşık 12,5 dolar kazanıyor. 12,5 dolar bir ayda yaklaşık 5500-6000 lira gibi bir para yapar. Günlük 12,5 dolar kazanırsanız aslında kendini bir ayda amorti ediyor. Tabii bu şu anki fiyatlara göre söylüyorum. Fiyat düşerse <coughs> çok çok özür diliyorum sizlerden. Fiyat düşerse ne olur?
Kazancınız da düşer tabii ki ama fiyatı buradan 2x yapması demek arkadaşın günlük 12,5 <laughs> dolar kazanması yerine 25 dolar kazanması demek. Aynı zamanda ben ne kadar kazanıyorum ondan bahsedeyim sizlere. İlk girdiğim dönemde yaklaşık bir 30 AVAX harcamıştım Avaxtars için. Tabii hesaplarım çok büyüdü, aşırı büyüdü. Şu anda bütün her şeyimi satsam ne kadar eder onu söyleyemem. Ama çok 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 ciddi kazançlar elde ediyorum şu anda. Yani bugün bir iş insanının günlük kazancını belki elde ediyorumdur. Yalan söylemeyeyim. Yani şu şekilde bir işi, orta ölçekli bir iş insanı, yani holdinglere sahip bir iş insanından bahsetmiyorum. Yani günlük işte 100 dolar, 200 dolar, yeri geliyor 300 dolar. Bu civarda kazançlar elde edebiliyorum. Peki diğerlerine bu kazancı elde edebiliyor muyum? Şu anda maalesef hayır. Şu anda en kazançlısı Avaxtars. İster inanın, ister inanmayın. Dediğim gibi böyle 2000-3000 liralık bir yatırımı bir ayda amorti etmeniz size şey yapıyor, yani sizi motive ediyor. Bu birincisi. İkincisi şöyle bir şey var. Şimdi ben böyle söylediğim zaman arkadaşlarıma, çevreme oyunu anlatıyorum. Ve hep bana şunu söylüyorlar. Ya Süleyman bu oyunu anlatıyorsun ama bu Ponzi ya falan filan <laughs> böyle şeyler duyuyorum. Hayır arkadaşlar, bu bir oyun. Bu bir oyun olduğu için de bu kazançları elde ediyorum. Yoksa işte şu anda bildiğiniz gibi DeFi'ler bitti. DeFi 2.0'lar, Oh'un forkları vesaire hepsi bitti. Ölüyorlar şu an, can çekişiyorlar. Yani Avalanche ekosisteminin mesela en büyük projelerinden iki tanesi Trader Joe işte veya Abracadabra veya işte buna benzer birçok proje var. Shava, Avalanche. Bunlar bile şu anda bu kazancı maalesef kazandırmıyor bana. Bu arada Avalanche'da çok çok ciddi yatırımım var benim. O yüzden de ben hani cebinde 1000 lira fazla, 1500 lira fazla olan insanlara genelde Avaxtars'ı öneriyorum. <clears throat> Evet, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenirseniz dediğim gibi like atın, yorum atın, bir şeyler yapın, elden ele dolaştırın. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Dediğim gibi ben burada deneyimlerimden bahsediyorum sizlere. Ya yarın öbür gün bir şey olur, örnek veriyorum. Pizza Game gitti, uçtu, bitti. Yani gelip bana burada <laughs> küfür etmeyin, yardırmayın. Tabii şaka yapıyorum. Bu bilince sahip insanlar olduğumuzu biliyorum. Kripto ile ilgilenen bütün insanlar bu bilince sahiptir. Çok teşekkürler, mutluluklar dilerim, esenlikler dilerim. Hoşça kalın.